Size tam bir Seçil kombini yaptım. Siz bu Seçil kombinlerini çok seviyorsunuz. Benim dolabımda belki dünyadaki bütün renklerinden var. Çok güzel bir dantel etek. Çok güzel bir dantel etek. Ah ah ah. İçinde astar yok. İçine de özellikle astar giymedim çünkü böyle görün diye. Gömlek de şurayı kapatıyor. Bende 1000 tane astar var. Hepsini Pent'ten alıyorum. Ama Trendyol'da da daha uygun fiyatlı astarlar var. 200 TL, 300 TL eteğin içine giyecek astarlar var. Lütfen bakın, alın. Link istemeyin. Ben de Trendyol linki yok. Ben linkçilerden <laughs> değilim. Anca kendi ürünümün linkini veriyorum. Neyse, konuya girelim. Efendim, dantel eteğim astarsız ama çok güzel ama çok aşk, dantelinin kalitesine bayılacaksınız. Şimdi ben bunu topukluyla da giyeceğim. Göreceksiniz abiye halini. Çok geniş. Small, medium, large. Small'u eteğim bahsediyorum. 36, 38, medium'u 40, 42, large'ı 44, 46, 48.